Unutulan, kaybolan veya bir kere baktıktan sonra çöpe atılan kartvizitlere alternatif mi arıyorsunuz? Yeni nesil dijital kartvizit teknolojisi GoTag ile tanışın. N F C teknolojisinden güç alan GoTag ile şirket veya kişisel bilgilerinizi, sosyal medya hesaplarınızı, konum bilginizi, kataloglarınızı, ürünlerinizi, banka bilgilerinizi, faturalarınızı ve çok daha fazlasını saniyeler içinde paylaşabilirsiniz. Tek yapmanız gereken GoTag kartvizitinizi N F C özelliği olan akıllı cihazınızı yaklaştırmak veya kartvizit üstünde yer alan Q R kodu taramak. İstediğiniz zaman kartvizitte yer alan bilgileri güncelleyebilir, ek bir baskı masrafı olmadan yenilenmiş bir kartvizite sahip olabilirsiniz. Bilgilerinizi anlık bir şekilde dijital olarak güncelleyebilir ve müşterilerinizle paylaşmaya başlayabilirsiniz. Kağıt tüketimini azaltmaya yardımcı olan yeni nesil dijital kartvizit, tüm akıllı cihazlarla uyumludur. Size özel GoTag kurumsal çözümleri için hemen bizimle iletişime geçin.